İşte deminki konuştuğumuz <laughs> abimiz de aynı şeyi söyledi. Ben dedi İstanbul'da kalıyorum. Burada insanlar burada kala kala konuşmasını bilmezler. Konuş şeyler biraz vahşiler demeye getirdi. Vahşi de aslında daha net söylemesi hakikaten daha kötü bir cümle kullandı da ben detaya girmeyeyim. Olur yarın bir gün bu videoyu koyduğumda buradan birileri <laughs> seyreder meyreder. Çok güzel yerler ama dediğim gibi şuraya bak ya. Bu yoldan geldik abi ya. Şimdi yokuş aşağı biraz daha iyi gidiyoruz aslında. Rampayı çıkarken daha kötüydü. Ya da bana öyle geldi. Şimdi biraz daha rahat gidiyor. Yazıya bak. Lütfen dikkat. 30 Eylül 2019 tarihine kadar köy sınırları içinde başak yapmak yasakmış. Başaktan fındık hasatı ha. Köye gelenler muhtara haber verecekmiş. Vay muhtarcığım. Bir yağmur yağsa da o yağmurun da keyfini seyretseydik ama. Konuştuğum abimizin adı da Yılmaz'mış. Unutmayın. Paşabahçe. İstanbul Paşabahçe'de Yılmaz herkes bilirmiş. Öyle diyor. Birazcık fındık bulsak da fındık yesek. Evet, Karadeniz sistemi halatı koymuş. Bu beton yol fazla değil. Hemen havaya girmiyoruz. Burada niyeyse bir beton yapmışlar belli bir yere kadar. Ama yol aslında tekrar toprak olacak. Herkes toprak olacak. Yolda toprak olacak.
Bu halatlarla herhalde karşıya şey yapıyorlar. İşte taşımacılık yapıyorlar herhalde. Of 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 of. Ne güzel orman. Şu güzelliğe bak. Fındıklar başladı aslında. Şurada bir yerde durup bir iki fındık yeseydik. Heh. İşte gerçek yola tekrar başladık. Diğer kamyonetçi arkadaş çabuk orman oluyor falan diyor. Adam şikayetçi yeşillikten. 28. Giresun'da. Zaten burada Giresun da ilk defa gördüm. Hep 34. Şuraya bak abi. Bunlar hep fındık. Aslında uygun bir yerde durayım. Açıklık olursa belki güzel bir fındık yeriz biraz. 3-5 tane. O kadar da aklımız olsun yani. Orada hatta bir ev gibi bir şey de var. Bilmiyorum bu görüntüler çıkar mı yani? Güzelliği artsın. Vallahi ufak. Bak, Maçka'da yemiştim. Maçka'da topladıklarım yenecek kadar vardı. Bilmiyorum. Acaba benim şansıma mı? Şundan bir deneyelim. Fındıkları ve kapatalım.